Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta cumartesi günü olduğu gibi hem orta vadeli stratejimizde hem de uzun vadeli stratejimizde birlikte oluşturduğumuz portföyümüzü inceleyeceğiz. Öncelikli olarak orta vadeli stratejimize göre oluşturmuş olduğumuz listemizdeki hisselerde son durum nedir? Bunu inceleyeceğiz. Arkasından bu listeye yeni ekleyebileceğimiz ucuz yeni hisseler var mı? Bunu filtreleyeceğiz. Sonrasında da uzun vadeli stratejimizde ve uzun vadeli portföyümüzde ne durumdayız? Kontrolünü yapıp videoyu tamamlıyor olacağız. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Ayrıca videonun daha fazla kişiye ulaşabilmesi için beğeni, yorum ve hype'larınıza ihtiyacım var. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğendikten sonra hype diye bir seçenek çıkıyor arkadaşlar. Oradan videoyu hype edip daha fazla kişiye ulaşmasını da sağlayabilirsiniz. Evet, şimdi endeksimizin üzerinden orta vadeli stratejimizi hızlıca anlatayım. Arkadaşlar, haftalık grafikte çalışıyoruz. Williams yüzde aralığı indikatörünü kullanıyoruz. Şu alt tarafta gördüğünüz indikatör. Üstteki kesik yatay çizgiler eksi 10 seviyesini, alttaki kesik yatay çizgiler eksi 90 seviyesini, ortadaki kesik olmayan yatay çizgi ise eksi 40 seviyesini ifade ediyor. Eksi 90 seviyesinin altında kapanış yaptığı haftalarda toplama yapıyoruz ve aynı zamanda düşüş mumu olmasını istiyoruz. Daha sonrasında eksi 90 seviyesinin üzerine attıktan sonra toplamaları bırakıyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine atmasını bekliyoruz ve sonrasında takip eden haftalarda eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde ise elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Stratejimiz bu kadar basit. Belli başlı bazı ayrıntıları var. Onları da öğrenmek isteyen arkadaşlar için şuraya kart bırakıyorum. Orada tüm ayrıntılara ulaşabilirsiniz. İndikatörün ayarlarını bulabilirsiniz. Hisse seçerken nelere dikkat ettiğimizi de bulabilirsiniz. Mesela baktığımızda endeksimizde 12 Ağustos haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geldiğini görüyoruz. Burada bir alım yaptık. Daha sonrasında 19 Ağustos haftasında bir alım daha yaptık. Düşüşle devam ediyor ve eksi 90 seviyesinin altında kalıyor. Daha sonra eksi 90 seviyesinin üzerine attığını görüyoruz ve alımları durduruyoruz. Ve sonrasında tekrardan 7 Ekim haftasında eksi 90 seviyesinin altında düştüğünü görüyoruz. Bir alım daha ekliyoruz ve takip eden hafta 14 Ekim haftasında tekrardan hem düşüş mumu geliyor hem de eksi 90 seviyesinin altında kalıyor. Buradan bir alım daha ilave ediyoruz. Toplamda 4 alım ve ortalamamıza göre stratejinin sat dediği noktaya kadar baktığımızda %7.6'lık bir kazanç imkanı sunmuş. Aralarda bir de uyumsuzluklar var arkadaşlar. Uyumsuzluklar oluştuğunda da elimizdekilerin yarısını satıyoruz. Mesela şurada bakın 2 Aralık 2024 haftasından 9 Aralık 2024 haftasına geçerken aslında fiyatımız yukarıya doğru gidiyor.
Fakat Williams yönünü aşağı çeviriyor arkadaşlar. Böyle durumlarda elimizdekilerin yarısını satıyoruz. Çünkü devam eden haftalarda düşüşler gelebiliyor. Bakın en son 17 Mart 2025 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış gelmiş. Buradan alımımızı yaptık. Şu anda %6.89'luk karlılık içerisindeyiz endeks bazında. Biraz daha geriye gidersek bakın 16 Ekim 2023 döneminde eksi 90 seviyesinin altında bir haftalık kapanış yaptıktan sonra stratejinin sat dediği yani eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış geldiği noktaya kadar %34.99'luk bir kazanç imkanı oluşmuş. Biraz daha geriye gidersek bakın 2023 Şubat ayında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geliyor. Aynı zamanda düşüş mumu. Daha sonra 24 Nisan 2023'te tekrar eksi 90 seviyesinin altında kapanış geliyor. Burada toplamaya devam ediyoruz. 2 Mayıs haftasında da yine eksi 90 seviyesinin altında kapanış geliyor. Yine burada eklemelerimizi yapıyoruz. Toplam 3 toplama yaptıktan sonra stratejinin sat dediği yani eksi 40 seviyesinin altında kaldığı haftaya kadar baktığımızda %80'lik bir kazanç gelmiş oluyor. Gayet güzel, orta vadede güzel kazançlar sağlayabileceğimiz bir strateji. Şimdi mevcutta listemizde olan hisselerin son durumlarına bakalım. Ereğli ile başlıyorum. Evet, Ereğli hissesinde daha önce 6 defa toplama yaptık. Şu anda %7.83'lük karlılık içerisindeyiz. Henüz eksi 10 seviyesinin üzerine atmış değil. Bekliyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Batıçim'e bakalım. Evet, Batıçim hissesinde bu hafta çok ciddi düşüş geldi. Bakın geçtiğimiz haftaki videomda uyumsuzluk oluştuğunu söylemiştim arkadaşlar. Burada elimizdekilerin yarısının satılmasının iyi olacağını söylemiştim. Bakın fiyatımız yukarı yönlü devam ederken Williams yüzde aralığı yönünü aşağı çevirmişti. Dediğim gibi bu tip durumlarda devam eden haftalarda düşüşler gelebiliyor. Ve bu hafta itibariyle eksi 40 seviyesinin altında kapanış gördüğümüz için %8.33'lük karlılıkla Batıçim hissesini listemizden çıkartıyoruz. Evet, Enkai'ye bakalım. Evet, Enkai hissesinde de bu hafta eksi 40 seviyesinin altında kapanış geldi. Dolayısıyla Enkai hissesini de satıyoruz arkadaşlar. %33.57'lik karlılık elde etmiş olduk. Stratejiyi uygulayan arkadaşlar için hayırlısı olsun. %33.57'lik karlılık. Güzel bir karlılık listemizden çıkartıyorum. Ace Eczacıbaşı'na baktığımızda burada da bu hafta düşüş geldi. Daha önce iki defa toplama yapmıştık. Şu anda %15.8'lik karlılık içerisindeyiz. Bekliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. TSKB hissesine bakalım. Evet, TSKB hissesinde de daha önce iki defa toplama yapmıştık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. Bekliyoruz. Herhangi bir toplama yapmıyoruz. %3.72'lik karlılığımız var ortalama maliyetimize göre. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, QQQ Amerika Nasdaq endeksinin ETF'i Türkiye'deki yatırım fonları gibi düşünebilirsiniz. Burada da haftalık Kapanışlara göre 3 defa toplama yapmıştık. Şu anda dolar bazlı olarak %13 karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Haftalık Kaufman hareketli ortalamasının da yukarı kırılmış olması gayet güzel arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde ilk etapta 540 seviyesine yükseliş görebiliriz burada. Tutmaya devam ediyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerindeyiz. Buralarda uyumsuzluk oluşursa elimizdekilerin yarısını satacağız. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde ise elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Bu ETF'leri aracı kurumunuzda yabancı hisse senetleri alım satım platformunu açtırarak trade etmeye başlayabilirsiniz. Turkcell'e bakalım. Evet, Turkcell'de de şu anda %10.64'lük karlılık içerisindeyiz. Eksi 90 seviyesinin üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Daha önce bir defa almıştık. Bir beklemeye devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemde eksi 10 seviyesinin üzerine atıp eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde elimizdekileri satacağız. Astor'a geçelim. Astor'da da daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda %7.71'lik karlılık içerisindeyiz. Güzel, bekliyoruz. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Evet, gümüş. Gümüşü de 31 Mart haftasında alınabilir demiştik. Eksi 90 seviyesinin altında kapanış yapmıştı. Şu anda dolar bazlı olarak %9'luk karlılık içerisindeyiz arkadaşlar. Ons gümüş grafiğidir bu. O yüzden dolar bazlı olarak %9 karlılık içerisindeyiz. Henüz eksi 10 seviyesinin üzerine atmadı. Eksi 10 seviyesinin üzerine atıp eksi 40 seviyesinin altında bir kapanış geldiğinde elimizdekileri satıyor olacağız. VOO yine Amerika S&P 500 endeksinin ETF'i arkadaşlar. Eksi 10 seviyesinin üzerine attığımızı görüyoruz. Güzel. Şu anda dolar bazlı olarak %17.35'lik karlılık içerisindeyiz. Önümüzdeki haftalarda eksi 40 seviyesinin altında bir kapanış geldiğinde elimizdekileri satıyor olacağız. DIA'da yine aynı şekilde Amerika Dow Jones endeksinin ETF'i. Burada da %11.31'lik karlılık içerisindeyiz. Eksi 10 seviyesinin üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Williams yüzde aralığı indikatöründe. Önümüzdeki haftalarda eksi 40 seviyesinin altında bir kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Akbank'a geçelim. Evet, Akbank'ta daha önce bir defa alım yaptık. Alımımızı 28 Nisan haftasında yapmıştık arkadaşlar. Şu anda %4.95'lik karlılık içerisindeyiz. Eksi 90 seviyesinin üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde 58.85 seviyesine doğru yükselişlerin devam etmesini bekliyorum. Oyak Çimento'ya geçelim. Evet, Oyak Çimento hissesinde de daha önce bir defa alımımızı yapmıştık. 28 Nisan haftasında yaptık arkadaşlar. Eksi 90 seviyesinin altında gelen kapanışta. Daha sonrasında eksi 90 seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Şu anda %3.23'lük karlılık içerisindeyiz. Evet, Göltaş'a geçelim. Göltaş hissesinde de daha önce bir defa alım yaptık arkadaşlar. Şu anda düşüş gelmiş bu hafta itibariyle.
Tam da eksi 90 seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Burada bir alım daha ilave edebiliriz. Hemen şöyle ekleyelim. Evet, Göltaş'ta ikinci alımımızı ekledik. Şimdi listemize ekleyebileceğimiz yeni hisse var mı? Hep birlikte bunun filtrelemesini yapalım. TradingView sitemizin ana sayfasına geçiyoruz. Sol tarafta gördüğünüz 3 yatay çizgiye tıklayıp ürünler kısmının içerisinde takipçi var. Takipçiye girdiğimizde en üstte hisseler var arkadaşlar. Hisseleri seçiyoruz. Evet, açılan ekranda endeks kısmından BIST 100'ü seçiyoruz. Burada filtre ekleme butonumuz var. Buraya tıklayıp Williams yazıyoruz. Williams yüzde aralığı çıkıyor. Tıkladığımızda bir gün olarak geliyor arkadaşlar. Bunu bir hafta olarak değiştiriyoruz ve filtre ekle diyoruz. Yanındaki küçük oka tıklayıp manuel kuruluma giriyoruz. Büyük veya eşit yazan kısmı küçük olarak değiştiriyoruz. En alta da eksi 70 yazıyoruz. Aslında stratejimizde eksi 90 seviyesinin altında kalan hisseleri arıyoruz arkadaşlar. Eksi 70 yazmamın sebebi bizim stratejimizde periyodumuz 10. Burada standart olarak 14 geliyor. Dolayısıyla herhangi bir hisseyi gözden kaçırmamak adına biraz toleransı yüksek tutup eksi 70 yazıyorum ve uygula diyorum. 26 tane hisseye düştük. Bir filtre daha ekliyoruz. Değerleme kısmından fiyatın deftere oranını seçiyoruz. Yanındaki oka tıklayıp 5 ve altını seçiyoruz. Bir filtre daha ekliyoruz. Yine değerleme kısmından fiyatın kazancı oranını seçiyoruz. Yanındaki küçük oka tıklayıp manuel kuruluma giriyoruz. Sol tarafa 0, sağ tarafa 20 yazıyoruz ve uygula diyoruz. Evet, 10 tane hisseye düştük arkadaşlar. Bakalım neler. Türk Hava Yolları son açıklamış olduğu bilançoya göre zararda olduğu için listemize almıyoruz. Akbank zaten listemizde. Oyak Çimento listemizde. TAV Havalimanları bu da son bilançosunda zarar açıklamıştı. Bu yüzden eklemiyoruz. Evet, Türk Traktör. Türk Traktör hissesinin son bilanço değerlerine göre borçluluk rasyolarını incelemiştik ve beğenmemiştik. Bu yüzden listeye almıyorum. İş Yatırım Menkul Değerler kontrol amaçlı listemize alabiliriz. Ülker'i kontrol amaçlı listemize alabiliriz. Listeyi tamamladıktan sonra kontrollerimizi yapacağız. Anadolu Hayat Emeklilik hissesinde de son bilançoya göre borçluluk rasyolarını değerlendirmiştik ve beğenmemiştik. Miatek ve Limak Doğu Anadolu uzun vadeli listemizde olduğu için onları da eklemiyoruz. Evet, bu hafta listemize eklediğimiz İş Yatırım Menkul Değerler ve Ülker hisseleri var. Şimdi eksi 90 seviyesinin altında olup olmadığını kontrol edelim. İş Menkul Değerlerle başlayalım. Evet, İş Menkul Değerler hissesi eksi 90 seviyesinin altında. Şu an için listemizde kalabilir. Borçluluk rasyolarını kontrol edeceğiz. Ülker'e bakalım bir de. Ülker eksi 90 seviyesinin üzerinde. Bu yüzden Ülker'i listeden çıkartıyorum. Evet, şu an elimizde bir tek İş Yatırım Menkul Değerler var. Onun da borçluluk rasyolarını hemen kontrol edelim. Evet, 2025 3 aylık bilançoya göre baktığımızda ilk 3 oranımızdan pozitif puan, fakat diğer bütün oranlarımızdan negatif puan aldığını görüyoruz. Bu yüzden İş Yatırım Menkul Değerler hissesini de listeye eklemiyoruz. Bu hafta listeye ekleyebileceğimiz ucuz kalmış yeni bir hisse yok arkadaşlar. Şimdi uzun vadeli portföyümüze geçelim. Hızlıca onu da kontrollerini yapıp videoyu tamamlıyor olacağız. Evet, Şişecam grafiğini açalım. İlk başta Şişecam var. Bu sefer aylık grafikte çalışıyoruz arkadaşlar. Aylığa çevirelim. Evet, Williams yüzde aralığı indikatörünü kaldırıyoruz. Burada RSI Combo indikatörünü kullanıyoruz. Şöyle yazdığımızda RSI Combo, Marco Valente'nin yaptığı indikatör arkadaşlar. Bunu seçiyoruz. Evet, bu indikatörün ayarlarında ben bir değişiklik yapmıştım. Sadece şuradaki seviyeyi 50 olarak değiştirip kırmızı bir çizgi haline getirdim arkadaşlar. Hep birlikte rahatlıkla görelim diye. Onun dışında herhangi bir değişiklik yok. Şimdi RSI Combo indikatöründe bu çizdirmiş olduğum 50 seviyesinin altında kaldığı aylarda toplama yapıyoruz arkadaşlar. Sadece kırmızı düşüş mumu olduğu aylarda toplama yapıyoruz ve eşit miktarlarda topluyoruz. Daha sonrasında 50 seviyesinin üzerine attıktan sonra toplamaları bırakıyoruz ve muazzam karlılıklar elde ediyoruz. Bakın Şişecam'da en son şöyle baktığımızda Temmuz 2019 döneminden Nisan 2020 dönemine kadar eksi 50 seviyesinin altına düşüp üstüne çıkıp tekrar altına düşüp aralarda kırmızı mumlar, aralarda yeşil mumların olduğunu görüyorsunuz. Toplamda bakıyorum 5-6 defa, belki 6-7 defa toplamış oluyorsunuz. Sonrasında da şuralarda bir ortalama maliyet oluşsa zirveye kadar baktığımızda %1067'lik muazzam bir karlılık geliyor arkadaşlar 2020 yılından 2023 yılına kadar. Şu anda Şişecam hissesinde iki defa toplama yaptık. %6.29'luk karlılık içerisindeyiz. Borusan'a bakalım. Evet, Borusan'da da iki defa toplama yaptık. Şu anda henüz kâra geçebilmiş değiliz. %0.24'lük zarar içerisindeyiz. Bakın Borusan'da da şöyle baktığımızda 2018 Mayıs döneminden 2020 Nisan dönemine kadar, yani 2 senelik bir dönem arkadaşlar. Ara ara 50 seviyesinin üzerine attığını ve tekrar düştüğünü görüyoruz. Şöyle mumları da yakınlaştıralım. Şöyle baktığımızda bakın 2 yıl boyunca yatay diyebileceğimiz bir dönem arkadaşlar. Aralarda yeşil mumlar var. Yeşil mumlarla toplama yapmıyoruz. Kırmızı mumlarla toplama yapıyoruz. Şöyle baksak kaç defa toplamışız? Şurada 1, şurada 2, şurada 3, şurada 4, şurada 5, şurada 6, şurada 7. Burada tam 50 seviyesinde toplamıyoruz. Burada 50 seviyesinin üzerinde olduğu için toplamıyoruz. Ve 8. 8 defa toplama yaptırdıktan sonra muazzam güzel bir yükseliş geliyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda zirvesine kadar %9186'lık harika bir yükseliş. Şimdi yine belki bir sene, belki gerekiyorsa 2 sene boyunca 50 seviyesinin altında kaldığı aylık kapanışlarda ve kırmızı mumlarda toplama yapacağız ve sonrasında benzer yükselişin geleceğini düşünüyorum. Bu yöntemle hisseyi en ucuz olduğu dönemlerde Bütçemizden böldüğümüz eşit parçalarla toplama yapıyoruz. Doğaç'a bakalım. Evet, Doğaç'ta daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda %24 karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Alarko Holding'e bakalım. Alarko Holding'de bir defa alım yaptık. Şu anda %14 karlılığımız var. Gayet güzel. Akfen Yenilenebilir Enerji. Burada daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda zararımız %0.84. Ay kapanışı 50 seviyesinin altında olursa tekrar ilave ekleme yapacağız. Reeder'a bakalım. Evet, Reeder'da da daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda %4.42'lik karlılık içerisindeyiz. Cante'ye geçtiğimizde Cante'de daha önce bir defa alım yaptık. %17.27'lik karlılık içerisindeyiz. Arkadaşlar bu stratejiyi Şubat ayında uygulamaya başladık. Bir arkadaşımız geçtiğimiz hafta Cante hissesinde geçtiğimiz dönemde 50 seviyesinin altında uzun süre kaldığını ama oralarda toplama yapılmadığını göstermediğimi söylemiş. Arkadaşa da yazdım. Dedim ki Şubat ayında başladık bu stratejiye. Öncesinde de başlayabilirdik. Öncesinde de başlamış olsak şu anda herhalde ki önceki Cante bilanço dönemlerini bilmiyorum. Bilançosunun uygun olduğunu dahi düşünsek şöyle bakalım kaç defa toplatmış. Şurada 1, şurada 2, şurada 3, şurada 4, şurada 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Daha önce 13 defa 50 seviyesinin altında kalmış. Önemli değil arkadaşlar. Uzun süre toplamalara sebep olabilir ama biz burada bilançolarda borçluluk rasyolarını inceliyoruz. En sağlam şirketleri seçmeye çalışıyoruz. Hatta Cante'nin bilançosunu hemen şöyle bulalım. Bakın bizden neredeyse tüm oranlardan pozitif puan almış durumda. Baktığımızda finansal kaldıraç oranı varlıklarının yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Yani varlıklarının ne kadarının borçlarla finanse edildiğini gösterir. %13'lük bir düşük oran arkadaşlar. Yani bu şirket şu anda zarar ediyor olabilir ama bu bilanço rasyo değerlerine göre ben şahsi olarak, herkes farklı düşünebilir, şirketin finansal sıkıntıya düşeceğini düşünmüyorum. Bu yüzden de 12 defa olmuş, 13 defa olmuş. Önemli değil, toplamalara devam ediyorum. Tabii her zaman için söylüyorum. Burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Burada aldığınız riskler tamamen kendinize aittir. Tukaş'a bakalım bir de. Evet, Tukaş'ta da şöyle baktığımızda Şubat kapanışında alımımızı yaptık. Şu anda %41'lik güzel bir karlılık içerisindeyiz. ODAŞ'a geçtiğimizde ODAŞ'ta daha önce 3 defa toplama yaptık. Şu anda %2.78'lik karlılık içerisindeyiz. 50 seviyesinin altında seyrediyor. Bu ayı kırmızı bir mumla ve 50 seviyesinin altında kapatırsa ilave alım yapacağız. Toaso'ya geçelim. Evet, Toaso'da daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda %16 karlılığımız var. Bekliyoruz. An itibariyle 50 seviyesinin üzerindeyiz ama ayı 50 seviyesinin altında da kapatabilir ve kırmızı bir mumla da kapatırsa ilave toplamalara devam ederiz. Evet, Ege Endüstri hissesinde de iki defa toplama yaptık. Şu anda %0.6'lık zararımız var. 50 seviyesinin altında seyretmeye devam ediyor.
Ayı bu şekilde kapatırsa ilave alım yapacağız. Gesan'a bakalım. Gesan'da daha önce 3 defa alım yaptık. Şu anda %6.99'luk karlılık içerisindeyiz. Bekliyoruz. Miatek'e geçtiğimizde Miatek'te daha önce 2 defa alım yaptık. Şu anda %0.39 karlılığımız. Ayı bu şekilde kapatacak olursa ilave alım yapacağız. TDT Uzay ve Savunma Teknolojileri hissesine baktığımızda 2 defa toplama yaptık. %2.33 zararımız var. 50 seviyesinin altında ayı bu şekilde kapatacak olursa ilave alım yapacağız. Hektaş'a geçelim. Evet, Hektaş'ta da daha önce 2 defa alım yaptık. 50 seviyesinin altındayız. Şu anda %0.63'lük karlılık içerisindeyiz. Hektaş'ta bakın daha önce de toplamalar yaptırmış. Hektaş'ın bilançosu geçtiğimiz dönemde borçluluk rasyoları bu stratejiye uygun değildi. Son bilançoyu uygun bulduğumuz için ben burada listeye ekledim ve Mart ayından itibaren toplamalara başladık. Bu yüzden geçmiş dönemlerde niye toplama yapılmadı diye sormayın arkadaşlar. Ayrıca burada oluşturmuş olduğumuz bir sepet var. Sepetin tüm hisselerinde iyi performanslar görmeyebiliriz. Zaten sepet yapmamızın amacı da budur zaten. Birkaç tane hisse belki kötü performans gösterecek ama diğerleri iyi performans gösterip kötü performans gösterenlerin de açığını kapatmış olacak. Ve bu sepeti oluştururken de mümkün olduğu kadar farklı sektörlerden seçmeye özen gösterin arkadaşlar. Bu sizin yararınıza olacaktır. Alpas'a bakalım. Alpas'ta da daha önce iki defa toplama yaptık. Şu anda %1.37'lik zarar içerisindeyiz. Ayı 50 seviyesinin altında ve kırmızı bir mumla kapatırsa ilave ekleme yapacağız. Evet, CV Enerji hissesine geçtiğimizde burada daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda %6.71'lik karlılık içerisindeyiz. Güzel. ARD Grup Bilişim hissesine bakalım. Daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda %8.64'lük karlılık içerisindeyiz. Güzel. Evet, Tüpraş'a geçiyoruz. Tüpraş'ı orta vadeli stratejimizde toplamaya başlamıştık. Daha sonrasında geçtiğimiz hafta uzun vadeli stratejimize çevirdik. Şu anda baktığımızda %6'lık zarar içerisindeyiz. Uzun vadeli stratejide 50 seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. Eğer ki ayı bu şekilde kapatacak olursa herhangi bir ekleme yapmayacağız ve bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapı Kredi'ye baktığımızda Yapı Kredi'yi de geçtiğimiz hafta orta vadeli stratejimizden uzun vadeli stratejimize çevirmiştik. Burada da baktığımızda şu anda %7.67'lik karlılık içerisindeyiz. 50 seviyesinin üzerindeyiz. RSI Combo indikatöründe bekliyoruz. Mavi hissesini de aynı şekilde orta vadeli stratejimizden uzun vadeli stratejiye çevirmiştik. Burada da şu anda %7.49'luk karlılık içerisindeyiz. Bekliyoruz. Evet, Europower Enerji. Evet, burada şu anda %15.91'lik karlılık içerisindeyiz. Nisan kapanışında alımımızı yaptık. Limak'a bakalım. Limak'ı da Nisan kapanışında alım yaptık. Şu anda %0.58 zarar içerisindeyiz. Bu ayı 50 seviyesinin altında ve kırmızı bir mumla kapatırsa ilave toplama yapacağız. Vera'ya bakalım. Vera hissesini de Nisan kapanışında almıştık. Şu anda %4.75'lik karlılık içerisindeyiz. Son olarak Agrot hissesine bakıyoruz. Evet, Agrot hissesini de Nisan kapanışında aldık. Şu anda %3.62'lik karlılık içerisindeyiz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, yarın her zaman Ve her pazar olduğu gibi kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisselerin analizini yapacağız. Her cumartesi günü yaptığım orta ve uzun vadeli ve her pazar günü yaptığım kısa vadeli videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.